Selam dostlar, merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda yirmi Ocak maçlarını değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın sevgili dostlar. Sizden ricam emeğimin karşılığı videoya bir beğeni atarsanız sevinirim ve maçlarla ilgili tahminleriniz de varsa maç tahminlerinizi yorumlara bekliyorum sevgili dostlar. Evet, kanala destek olmak isteyenler katıl butonundan destek olabilirsiniz sevgili dostlar. Ayrıca paylaşımları da görmek isterseniz YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak oradan paylaşımları görebilirsiniz sevgili dostlar. Katıl butonunda iki tane bölüm var sevgili arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman da kanala gönülden destek bölümü sadece kanala destek olmak isteyenler içindir. Orada kanala destek olmak isteyenler oluyor. Oraya kanala destek oluyorlar sevgili dostlar. Fakat paylaşımları da ben görmek istiyorum derseniz o zaman katıl butonunda YouTube Topluluk Odası bölümü var sevgili dostlar. Oradan YouTube Topluluk Odası bölümüne üye oluyorsunuz. Ve üye olduktan sonra zaten kanalın orada topluluk sekmesinden topluluk sekmesinin yanında üyelik sekmesi açılıyor sevgili dostlar. Zaten hemen orada paylaşımları da oradan görebilirsiniz yani paylaşımları. Ee, zaten oradan mesela ben uzun vadeli geçtiğimiz hafta bin T L bahiste basmıştım. Üyeler onu izleyebiliyor sevgili dostlar. O videoda açıklamalı olarak zaten belirtmiştim o bin T L'yi neden bastığımı. E, videoda açıklama olarak şampiyon kim olur bu arada yani Spor Toto Süper Lig kendi ligimizden basmış olduğum bir şeydi. Zaten bana göre iki takımdan birisi şampiyon olacak. Ben tercihimi o takımdan yana kullandım sevgili dostlar. İsteyen üyeler o videoyu da isteyebilir. Orada duruyor zaten. Fakat e, üyelere genellikle videolar paylaşımı yapılmıyor sevgili dostlar. Onun altını çizeyim. Üyelere genellikle e, daha çok e, görsel şekilde veya yazı şekilde paylaşımlar yapılıyor sevgili dostlar. E, Sizler de katıl butonundan YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak oradan paylaşımları kanalın e, üyelik sekmesinden veya topluluk sekmesinden görebilirsiniz. Sevgili dostlar, katıl üyelerine zaten şimdi hafta sonki maçlar paylaşıldı sevgili dostlar. Yani hafta sonundan oynanacak maç tercihleri paylaşıldı sevgili dostlar. Geçtiğimiz hafta sonu e, gene tek maçtan, gerçi kaç maç vardı? altı maçın beşi mi kazandı? yedi maçın altısı mı? Öyle bir şeydi işte sevgili dostlar. E, genel olarak yine hafta sonunu yüksek bir başarıyla e, tamamlamış olduk. E, ondan önceki haftada gene tek maçtı. Ondan önce fakat bir yedide yedi hafta sonundan bahsediyorum sadece. Gelen e, tahminler, tercihler başarılı olarak sonuçlanmıştı. Bu sevgili dostlar, bunları videolar için söylemiyorum. Bunlar tamamen katıl üyelerine paylaşılan maçlardır. Yani katıl üyelerine paylaşılan tahmin ve tercihlerden bahsediyorum sevgili dostlar. Videolardan bahsetmiyorum. Dediğim gibi tamamen katıl üyelerine paylaşılan maçlarda. Geçen hafta Güzeldi yani ya. Böyle sekiz buçuk sekiz oranı vardı yani tüm maçların cumartesi pazarın. E zaten cumartesi maçlarının hepsi geldi. Pazarın da üç maçın ikisi kazandı. Son maç kazanmadı. Yani dediğim gibi yani herkesin oynama tarzı farklı. İsteyen alıyor, iki maçı alıyor. Oynayan çekilir kazanır. üç maçı alır, çekilir kazanır. E bir de dediğim gibi keyiflik böyle bütün maçları oynamayı sevenler var. altı maç, yedi maç. Ben her tarzda oynadığım için arkadaşlar böl bölmeler yapıyorum tabii ki de. O yüzden gelip oradan paylaşılan maçları sizler de görebilirsiniz sevgili dostlar. Aklınıza yatan maçları alıp değerlendirebilirsiniz. Daha çok hemfikirde olduğumuz maçları alıp değerlendirmenizi ben tavsiye ederim sevgili dostlar. Hemfikirde olmadığımız maçlar varsa zaten onu değerlendirmeyin bence. Ama hemfikirde olduğumuz maçlar varsa değerlendirebilirsiniz. Çünkü neden? Hemfikirde olmuşuz yani aynı analizimiz çıkmış orada. Ne var? Gelme olasılığı daha yüksek diye gelme olasılığınızı arttırmış olursunuz sevgili dostlar. Evet, hepinizin kanala desteklerinizi bekliyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi gelin maçlara geçelim. Evet, Cuma günü oynanacak. Şöyle Adana Demirspor, Giresunspor maçlarıyla başlayalım sevgili dostlar. Henüz bu arada ben videoyu çekerken hiçbir maçta oranlar açılmadı sevgili dostlar. Sizler oran açıldıktan sonra e, şey yaparsınız, bakarsınız oranlara. Hangi oran aklınıza yattıysa veya hangi oranınız daha çok sizi tatmin ettiyse onu alıp kuponlarınızda değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz. Aklınıza yatan maçlar olursa alıp değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Ben genel maç düşüncelerimi, tercihlerimi zaten bu videoda söyleyeceğim sizlere. Şimdi Adana Demirspor, Giresunspor. Evet, son, son maçına baktığımız zaman da Adana Demirspor'un geçtiğimiz hafta Ankaragücü'yle oynadılar ve içeride üç bir kazanmayı başardılar. O maçta, o mücadelede zaten hem maç sonu bir ve e, Adana Demirspor'un da iki gol bulmasını bekledim. Zaten videoda da belirtmiştim. iki bir üç bir ayarında bir skor beklediğimi de belirtmiştim ve skoruna kadar neredeyse geldi sevgili dostlar. Şimdi e, şöyle baktığımız zaman da iç sahada gerçekten çok etkili oynayan bir Adana Demirspor takımı var sevgili dostlar. Bakın yani işte stoperini, stoperde Samet diye bir oyuncuları vardı. Fenerbahçe'ye transfer oldu. Fakat fark etmiyor yani. Ofans hattı iyi olduğu için gayet iyi oynuyor bu takım ve içeride dediğim gibi Adana Demirspor taraftarları da o stadı her maçta dolduruyor. Ve takımına çok destek veriyorlar. İç sahada ben çok her zaman ayırıyorum Adana Demirspor'u. Peki Giresunspor'a baktığımızda ne oldu geçtiğimiz hafta? Geçtiğimiz hafta Giresunspor takımı da sevgili dostlar iki iki beraberliği var arkadaşlar. Oynamış olduğu deplasmanda Antalyaspor, Antalya'da oynandı maç. iki iki berabere kaldılar orada. Fakat normalde yani zaten Antalya'da alt sıralarda olan bir takım. Giresunspor dışarıda çok etkili oynayan bir takım değil.
İki takıma baktığımız zaman da bütün faktörler Adana Demirspor'u burada öne çıkarıyor zaten. Benim düşüncem maç sonu zaten Adana Demirspor'dan bir galibiyet gelmesini ben bekliyorum sevgili dostlar. Fakat gollere de gitmek isteyenler gidebilir. Bakın burada yani çünkü Adana Demirspor takımı iç sahada ortalama olarak en az iki gol zaten buluyor. Yani burada oranlar açık değil henüz dediğim gibi. Yani oranlar açıldığı zaman bakarsınız ev bir buçuk gol üstü benim buradaki ideal tercihim olacak sevgili dostlar. Ee, yani oran artık dediğim gibi görmediğimiz için şu an açık olmadığı için ne açtı hiç bilmiyorum. Oran arttırmak isteyenler dediğim gibi gollü bir maçın ardından Adana Demirspor galibiyeti bekliyorum. iki buçuk üstünde maç sonu bir yapmak isteyen yapabilir. Ee, dediğim gibi ben Adana Demirspor'dan burada en az iki gol bularak bu maçta galibiyet bekliyorum sevgili dostlar. Evet, gelin diğer bir karşılaşmaya geçelim. Evet, Almanya Bundesliga'ya hayırlı uğurlu olsun sevgili dostlar. Şimdi Almanya Bundesliga bildiğiniz üzere Dünya Kupası arasına gidilmeden önce bir araya vermişti. Bütün ligler olduğu gibi. Fakat e, yani Dünya Kupası bittikten sonra hemen diğer e, bildiğiniz gibi ülkelerde ne oldu? E, maçlar oynanmaya başladı. Fakat Almanya Bundesliga şu anda sevgili dostlar tam iki aydır. Bakın iki aydır e, bunlar futbol oynamıyorlar. Maç yapmıyorlar sevgili dostlar. iki ay sonra e, Dünya Kupası'yla birlikte arada bunlar bir de ara verdi. Totalde iki ay sonra bunlar maç yapacak sevgili dostlar. Almanya Bundesliga. Şimdi normal baktığımız zaman peki şöyle değerlendireceğiz bu maçları. Şimdi yani maça baktığımız zaman zaten Leipzig Bayern Münih. Yani bakalım yani bu, bu maçı T V Spor falan filan verirse Ercan Taner anlatırsa muhtemelen bu maç izlenir sevgili dostlar. Tertemiz maç olur. Ercan Taner müthiş bir spikerdir. Genelde o Bayern Münih maçlarını anlatıyordu çünkü. Ben izliyordum o maçları. E şimdi bakın Leipzig'te müthiş bir form vardı. E, Dünya Kupası'na girilmeden önce full kazanarak giden bir takım vardı Leipzig. E, şöyle hatta şuradan kısaca göz atalım sevgili dostlar. E, Leipzig'e baktığımız zaman da son dört maçını zaten kazanarak devam ediyordu. Yaklaşık son sekiz maçta da mağlubiyetleri yoktu sevgili dostlar. üç bir, üç bir, iki bir ayarlarında son maçlarını hep kazandıklarını görüyoruz. Rakip de Bayern Münih puanı otuz dört, lider şu an ikinci Freiburg, üçüncü Leipzig yirmi sekiz puanla. Ee, şimdi burada tabii ki favori Bayern Münih olarak görülebilir sevgili dostlar. Fakat şöyle bir şey var. Leipzig her zaman Bayern Münih'i zorlamıştır. Yani bu maçlar her zaman Leipzig Bayern Münih'e karşı gol bulmuştur ve her zaman bu iki takım arasındaki maçlar gollü geçmiştir. Yani o yüzden yani burada bir hani gollü beraberlik şöyle bir bir iki iki bakın çıkarsa ben çok şaşırmam sevgili dostlar. Yani Leipzig iki Bayern Münih iki yazarsa ben şaşırmam. Yani o yüzden taraftan ziyade bu maçlarda benim önerim sizlere gol bahislerine yönelmenizdir sevgili arkadaşlar. E, dediğim gibi Yani bu maçta ne oynanabilir? Karşılıklı gol var. iki buçuk gol üstleri. Bu ters bahislere yönelebilirsiniz. Ben Leipzig'in gol atacağını bekliyorum sevgili dostlar. Yemesini de bekliyorum. Maçın da aynı zamanda iki buçuk üst olmasını bekliyorum sevgili dostlar. Dediğim gibi bu tercihlere yönelmek isteyenler burada yönelebilir sevgili dostlar. Evet, hatta bu maçla ilgili şöyle söyleyeyim size. İlk yarı bir buçuk gol üstü de deneyerek muhtemelen bir seksen bir doksan bantlarında bir oran açılabilir. Bir tık daha böyle yan kuponlarınızda falan daha oranı arttırmak isteyen arkadaşlarımız da bu mücadelede e, bu seçeneklere yönelebilir sevgili dostlar. Dediğim gibi oranlar şu an ben bu videoyu çekerken henüz açık olmadığı için karşılıklı gol vara ne açılmış, iki buçuk gol üstü ne açılmış onları göremiyoruz. Fakat bu maçın ideal tercihi taraf bahisinden ziyade gol bahisleridir sevgili dostlar. Evet, gelin geçelim bir diğer maça. Eupen'le Genk oynayacak. Evet. Yani Genk de zaten şu an puan farkını yanılmıyorsam ona on puana kadar çıkardı. Şöyle bir bakalım. Evet, elli beş puanla lider. İkinci ile arasında on puan. İkinci kırk beş puanı bulunuyor zaten. E şöyle baktığımız zaman da Genk takımı bu sezon gayet iyi işler yapıyor sevgili dostlar. E zaten genel ortalama olarak gol istatistikleri de iyi Genk takımının. Yani arada böyle bir sıfır kazandığı maçlar oluyor mu? Oluyor tabii ki. Arada bir kere mağlubiyet aldılar. Onun dışında yine üç attılar, bir attılar. Son maçlarında yine üç iki kazanmayı başardı Genk takımı. Burada Eupen'le oynayacaklar. Yani maç genelinde yine Genk kazanır ve gollü geçmesi beklenen bir mücadele arkadaşlar. Yani deplas isteyenler ideale çekerek deplasman bir buçuk gol üstü alabilir sevgili dostlar. Ya da or, direkt maç sonu iki buçuk gol üstü yaparsınız e, burada. E, çünkü maçın üç sıfırı var mı? Bence var arkadaşlar. Bu maçın üç sıfırı var. Tek taraflı olarak Genk tarafından üç sıfırda bitebilir sevgili dostlar. O yüzden e, burada e, iki buçuk üst tercihine yönelmek isteyenler yönelebilir. Dediğim gibi onun dışında ya da Genk'in de sadece deplasman bir buçuk gol üstünü yaparak da e, diğer bir tercihe de burada yönelebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Son maç Marsilya Rennes maçı olacak sevgili arkadaşlar. Bu maç bu arada kupa maçı. Onu söyleyelim. Diğer maçların hepsi lig maçı fakat bu maç kupa maçı sevgili dostlar. Marsilya Rennes mücadelesi sevgili arkadaşlar. Bu maç dediğim gibi kupa maçı sevgili arkadaşlar. Ee, e, şöyle baktığımız zaman da Rennes son olarak lig maçında kimi yendi? Paris Saint-Germain'i yendi sevgili dostlar. Paris Saint-Germain'i yendiler. Çok şaşırdım mı? Hayır. Çünkü videoda da söylemiştim. Rennes Paris Saint-Germain maçı. Ee, şimdi Rennes bir önceki maçında bakın kaybetmişti sevgili arkadaşlar. E, lig maçına hemen şuradan bakalım. E, Değil mi? Aynen bakın. Clermont'u deplasmanda iki bir kaybeden Rennes takımı Paris Saint-Germain maçında Çok iyi hatırlıyorum. Şimdi bunlar Clermont'u kaybetti fakat gelirse burada Paris Saint-Germain'i yenerse çok şaşırmamak lazım diye söylediğimi hatırlıyorum sevgili dostlar. Neden? Çünkü Rennes takımı çok enteresan bir takım. Yani iyi, zaten Fransa Ligi'nde iyi oynayan takımlardan bir tanesi. Ve Paris Saint-Germain'e her zaman o e, içeride sıkıntı yaratan takımdır Rennes takımı. Ben bu maçı hatta Rennes Paris Saint-Germain maçını karşılıklı gol var olarak önermiştim videoda sizlere sevgili arkadaşlar. Bakın Rennes attı, P S G atamadı. <laughs> Öyle gitti yani o maç. Evet. Şimdi bu maç nasıl olabilir peki? Şöyle bakalım. Marsilya Rennes sevgili dostlar. Marsilya da zaten çok etkili oynayan bir takım. Kupa mücadelesi. Ee, şimdi zaten lig şampiyonu muhtemelen burada kim olacaktır Fransa Ligi'nde? Paris Saint-Germain takımı. E bunlar da ne yapacak? Yani bari Fransa kupasını falan alayım diye kupa maçlarına asılabilirler. Bakın normalde dediğim gibi büyük takımlar aslında kupa maçlarına pek böyle e, asılmazlar sevgili dostlar. Yani şöyle söyleyeyim, yani pek önemsemezler diyeyim. Yani o normal lig maçlarındaki oynadıkları gibi yani istekli arzulu oyunlarını kupa maçlarında çok fazla sergilemezler. Yani kısaca tınlamazlar. O yüzden hatta rotasyonlu falan çıkarlar kupa maçlarına. Ha, ama bunlar önemseyebilir çünkü dediğim gibi zaten Paris Saint-Germain güçlü bir takım. Şampiyon olacağı belli muhtemelen. O yüzden bunlar da kupasız ayrılmak istemeyen takımlar olacaktır. Hem Marsilya hem Rennes takımı. Çünkü e, Paris Saint-Germain'den sonra e, Fransa Ligi'nde bilindik takımlardan olan her iki takım, yani bu iki takım da iyi oynuyor, oynuyor sonuç olarak. Bu maça mesela karşılıklı gol var değerlendirmesinde bulunabilir. Yani bu maça ben değerlendirme yap- yapacak olsam sevgili dostlar karşılıklı gol var olarak değerlendiririm sevgili arkadaşlar. Sizlere de önerim bu şekilde olacak. Varsa maç tahminlerinizi yorumlara bekliyorum. Oranlar dediğim gibi henüz açık olmadığı için sizler oranlar açıldıktan sonra bakarsınız. Aklınıza yattıysa değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, genel olarak tercihler bu şekildeydi. Aklınıza yatan maçlar varsa sevgili arkadaşlar, hemfikirde olduğumuz maçlar varsa isterseniz kuponlarınızı da değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanala katıl butonundan destek olabilirsiniz. Ayrıca paylaşımları da görmek isterseniz katıl butonundan YouTube topluluk odası bölümüne üye olarak paylaşımları kanalın topluluk sekmesinden veya üyelik sekmesinden oradan görebilirsiniz. Aklınıza yatan maçlar olursa isterseniz değerlendirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, değerlendirecekler varsa ben bol şanslar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.